Sanatçı Ziya Büyük'ün tuval üzerinde fırça ve yağlı boya tekniğiyle hazırladığı El Yazması Kuran-ı Kerim Ankara sergisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Necati Kültür Evi'nde açıldı. Serginin açılışına katılan Meclis İdare Amiri ve AK Parti Malatya Milletvekili Ömer Faruk Öz, Ziya Büyük'ü eskiden tanıdığını ve bu çalışmaya başladığında atölyesinde yerinde izlediğini belirtti.
Başladığı zaman da atölyesinde bulundum. Atölyesinde bu çalışmayı yerinde de izlemiştim. Kendisini tebrik ediyorum.
Öz, meclis olarak sanata büyük önem verdiklerini söyledi.
Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak sanata önem veriyoruz. Sanata değer veriyoruz. Dolayısıyla sanatçılarımızın da kendi göz nurlarıyla, emekleriyle yapmış oldukları eserleri gerek bu içinde bulunduğumuz merkezde, gerekse de milli saraylarımıza bağlı Dolmabahçe'deki sergi sarayımızda imkanlar ölçüsünde sergiletme noktasında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yine bu eserinde daha önce milli saraylarımızın Dolmabahçe sergisinde Ziya Büyük Bey'in hazırlamış olduğu bu sergi orada da tanıtılmıştı. Sanatseverlerle buluşturulmuştu. Tabii bunun Kuran-ı Kerim olması ayrı bir önem arz ediyor. Bizler ne yazık ki Kur'an-ı Kerimleri hep askılı bir şekilde raflarda tutmaya alışkın bir milletiz ne yazık ki. Oysa ki ünlü şairimizin dediği gibi inmemiştir hele Kur'an, şunu hakkı ile bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Tabiri caizse Kuran-ı Kerim insan kullanım el kitabıdır. İnsanın prospektüsüdür. Dolayısıyla böyle bir Kur'an-ı Kerim'i görünür bir şekilde sanat eseriyle beraber sergileyen, yazan hattatımız, sanatkarımız Ziya Büyük Bey'e teşekkür ediyorum. Bu tür sanatçıların sayısının artması önem arz etmektedir. Çünkü insanoğlu gün gelir intikal edebilir. Ama önemli olan sanatçılarımızın yapmış oldukları sanat eserlerinin yanı sıra bu sanatı ileride de devam ettirecek yeni sanatkarların yetiştirilmesi gerekmektedir. Ben bu noktada da Ziya Büyük Bey'in büyük bir gayret içerisinde olduğunu biliyorum. Ziya Bey'in şahsında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah sanatçıların eksiğini vermesin diyorum.
Ömer Faruk Öz'ün konuşmasının ardından serginin açılışı yapıldı.
Hayırlı olsun bakalım.
Öz, sergiyi gezerek sanatçı Ziya Büyük'ten eserlerle ilgili bilgi aldı.
Toplam kaç metreyi topluyor? on metre mi?
Şimdi bu beş on beşe iki on beş, yani yuvarlak hesapla iki, iki beş, on.
on bir metre. on bir.
Teknik ve format bakımından dünyada bir ilk olma özelliğini taşıyan el yazması Kuran-ı Kerim, üç parça tuval üzerine üç sütun şeklinde yağlı boyayla hazırlanan tuval bezi üzerinde siyah zemine beyaz yağlı boyayla yazılmış. Ressam Ziya Büyük bu önemli eseriyle Kur'an-ı Kerim'i bir tablo gibi gözler önüne seriyor.